E, dedik ki işte her bölgede kar yağıyor ve bir ekrana gelsin. Mescid-i Aksa gerçekten inanılmaz güzel. Bugün onların görüntüleri de sosyal medyada çokça paylaşıldı. O kadar yakışmış ki kar Aksa'ya, gerçekten bu görüntüleri sizinle paylaşmak istedim. Rahmeti zahmet görmüyoruz dedik. Asla bir esaret değildir. Kar berekettir, rahmettir dedik. Rabbim de bizim üzerimizden rahmetini, bereketini asla eksik etmesin inşallah. Bu güzel görüntülerle programı sonlandırıyoruz. Mescid-i Aksa'nın güzel görüntülerini paylaştık. Bir taraftan da Konya'ya da çok yakıştı kar. Ve Karatay Belediyesi de o Hazreti Mevlana'nın orası, Karatay'ın o güzelliklerini bütün belediyelerimiz yaptı ama sizinle kapanışta Karatay Belediyesi'nin hazırladığı güzel bir klip de var. O Konya'ya karın nasıl yakıştığını, o beyaz rahmetin üzerimize nasıl sağanak sağanak indiğini de özellikle Mevlana Türbesi'ne, oralara, e, güzel Konya'mıza düşüşüyle ilgili bir klibi de var. Onunla kapatıyoruz. Haftaya bakalım neler olacak, gündemde ne var, onları konuşacağız efendim. Mutlu akşamlar.